Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yepyeni Zula Pass videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün itibariyle Zula'ya ödül yağmuru sezonu geldi arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi daha yeni inceliyoruz. Hemen şöyle bir ücretsiz başla diyelim, hemen içeriği görelim. Ondan sonra artık bakacağız. Evet arkadaşlar, açılıma başlamadan önce yanımda Yunus abi var. Ona da bir selam vermek istiyorum. Yunus abi hoş geldin videoma.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet arkadaşlar, ödül yağmuru sezonuyla beraber Zula'ya Elit Ark desteleri eklendi. Hemen böyle inceleyelim arkadaşlar. İlk başta Zula Pass'i bir inceleyelim. Ark eldiveni gelmiş. Bu arkadaşlar biraz daha sanki böyle yeni yıl eldiveni var ya, biraz ona benziyor. Sadece oradaki beyaz motifler yerini kırmızı motiflere vermiş gibi gözüküyor.
Ama güzel gözüküyor yani. Tabii karakterler nasıl duracağını bilmiyoruz ama güzel gözüküyor.
Aynen. Yani güzel gözüküyor. Aynen, bu özellikle bu parmak uçlarındaki siyahlıklar güzel yani.
Evet. Biraz daha parlak da yapılmış.
Aynen. Yine X P ve Z P'ler var arkadaşlar. Materyal başına bonuslar var. İşte ödül yağmuru jetonu, birazdan ona da bakacağız. Burada yine dediğim gibi X P'ler, Z P'ler ve burada elit garantili deste var arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Şurada da ödül yağmuru jetonu var. Şurada beş yüz materyal, yüz titanyum. Şurada yine yirmi adet ödül yağmuru jetonu. Şurada bir elit garantili deste daha var. Yine dediğim gibi jetonlar, materyaller, Z P'ler, eldivenler. Eldivenler de güzel. Böyle yani
Evet, aslında bayağı dolu dolu yani aslında bayağı dolu dolu yapmışlar gerçekten.
ya aslında ödül yağmuru sezonu adına yakışır bir şey olmuş. Çünkü hani içinde bol bol Z P var, materyal var, X P var. Hani biraz daha böyle gerçekten adına yakışır bir sezon olmuş. Onun haricinde yeni ne geldi diye bakıyorum. Herhalde Zula Pass'te başka da bir şey yok. Dediğim gibi Z P'ler, materyaller. Burada da dediğim gibi elit garantili desteler. Şurada A K S ikinci yaz. Bu arada Yunus abi geçen A K S'de sınırsız sele aldım ama maalesef videoda değildim.
Nasıllık işte ya. Tabii.
Aynen, böyle resmi de çekip yüklemek istemedim. Videoda değildim. Böyle şansına rastgele A K S yapayım dedim. Baktım sınırsız silah çıkardım. Burada üç bin beş yüz materyal var. Bu arada on beş bin Z P zaten derece ilerledikçe bak yedi bin beş yüz materyal.
Bayağı. Evet. Bayağı, bayağı.
Aynen. Yani derece ilerledikçe ödül havuzundaki e, derece artıyor bir nevi, öyle söyleyeyim. Bu arada Yunus abi bak, ben şöyle bir şey fark ettim.
Evet.
Yani şurada bir üç bin beş yüz materyal var. Burada on beş bin X P var. Ya şunu fark ettim. Böyle hani Zula Pass satın alamayan arkadaşlarımız da çok rahat böyle hesabını dizebilecek şekilde. Yani X P'ler olsun, materyaller olsun, Z P'ler olsun. Gerçekten güzel bir, en azından ücretsiz sezonun içinde bence güzel bir ödül yağmuru sezonu olmuş yani.
Yani üst kısmı çok fazla doldurmuşlar.
Ya
Gerçekten bu sefer yani iyi doldurmuşlar. Yani böyle hiç boşluk yok hemen hemen içinde yani.
aynen.
Yani dediğim gibi bence gerçekten adına yakışır bir sezon olmuş. Ve en sonunda yüzüncü seviye olduğun zaman da art garantili kral deste veriyor size iki tane. Böyle. Bir önce Zula Pass'i bizi bir satın alalım. Şu düzden alacağım. Zula Pass'in plus'ını almayacağım.
Aynen.
dokuz bin dokuz yüz lira karşılığında alacağım. Arkadaşlar bu arada şunu da belirteyim. Biliyorsunuz bol bol canlı yayınlar yapıyorum. Bu canlı yayınlarla beraber Zula Pass dağıtıyoruz. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu muhakkak yapın. Çünkü dediğim gibi canlı yayınlara giriyorum. Canlı yayınlarda her yirmi aboneden sonra bir Zula Pass çekilişi yapıyorum. Siz de bu çekilişlerden yararlanmak istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şöyle devam edelim. Ödülleri al diyelim. Şöyle yüz kurum ve Ark garantili kral deste. Böyle kontratlarda da bakalım. Evet, aslında bol bol yıldız var yani Yunus abi, değil mi? Zaten artık Zula bunu artık bir klasikleşen bir kontrat haline getirdi. Yani sen Zula Pass'te yükselmek istiyorsan çok basit. Baksana beş bomba fırlat mesela. Çok basit görevlerle aslında derece atlayabiliyorsun hani.
Evet. Zula artık şey hani daha az oynayarak daha fazla ilerleme şansı veriyor bütün oyunculara yani artık o yönden bayağı güzel oldu yani.
Aynen. Aynen öyle. Yani hem ücretsiz kısmı arkadaşlar, Zula Pass'in ücretsiz kısmı hem dolu dolu hem de kontratlarla beraber bu ödülleri daha çabuk alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Hemen jeton markete bakmak istiyorum hemen. Ödül yağmuru jetonu gelmiş arkadaşlar. Onlara da hemen bakalım. Burada acaba sadece bu sezona ait bir şey var mı diye bakıyorum. Bu arada yeni kasalar gelmiş. Onlara da hemen bakacağız. Yapışkan bomba veriyor arkadaşlar. Bu sezonun özel öğesi yapışkan bomba, süresiz bir şekilde dokuz yüz elli jetona alabiliyorsunuz.
Evet, eğlenceli güzel bir bomba.
Aynen, bu ilk çıktığı zaman şöyle bir etkinlik vardı.
Yap.
En iyi vuruş etkinliği diye. Orada ben birinci olmuştum. Bana Zula artı altı yapışkan bomba göndermişti. Ama tabii hesap falan değiştirdikten sonra bu hesabımda yok arkadaşlar. Böyle göstereyim. Ama orada birinci olmuştum ve Zula artı altı yapışkan bombayı bana göndermişti. Öyle, onun haricinde zaten daha önce harcamamışsanız jetonlarınızı
Hüküm kasasında falan yine sınırsız oluyor değil mi?
hemen kasaları da bakacağız Yunus abi. Hemen ona da geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda ödül yağmuru jetonunun özel öğesi yapışkan bomba. Hemen e, marketlere bakalım, yeni kasalar gelmiş. Ödül yağmuru jeton kasasında burada zaten jetonlar çıkıyor. Şöyle. Şurada sınırsız silahlar çıkıyor. X P, Z P ve yıldız çıkıyor. Puan ödülü kasası da keza öyle. Sadece dediğim gibi bu sefer yıldız yerine materyal çıkıyor. Bunlar da dediğim gibi içeriği hemen hemen aynı. Sadece arasındaki işte Z P parası ve X P parası arasındaki değer değişiyor sadece.
Evet.
Mükafat kasası daha ucuz. Burada da sadece ekstralar çıkıyor ve sınırsız çıkmıyor arkadaşlar. Destelerde yeni bir şey var mı? Destelerde bir şey yok. Setlerde var mı? Setlerde de çok yeni bir şey yok. Şimdi elimizde bir tane Ark garantili kral deste var. Burada en azından kullanabileceğimiz bir silahı çıkarsa hemen bir gameplay'de çekip videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz iki gün önce de bir video attım arkadaşlar. Her sezonun sonunda o sezona ait bütün kasalar ve destelerin açılımını yapıyorum. Bu sezonda aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Fakat şöyle bir e, farklılık yapacağım bu sefer. Önümüzdeki sezonun başlangıcıyla bu sezonun sonundaki kasa ve desteleri beraber açmayı düşünüyorum. Böylelikle her iki sezonu karşılaştırabilme şansı bulacağız. Siz ne düşünüyorsunuz?
Daha güzel, daha güzel olur bence.
Ya siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani eski usul mü devam edelim yoksa yeni usul mü devam edelim? Bunları da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi Yunus abi senden bir tane güzel uğurlu bir sunucu bekliyorum.
Bir olsun ya.
Evet, sunucu bire girelim böyle. Açıyorum arkadaşlar. Ark garantili kral deste. Umarım kullandığım bir silah çıkar. Haydi bakalım.
Umarım bana silahlardan bir tanesi çıkar. O Bora.
Ya var ya, artık bıktım şu Bora'dan. Var ya, bıktım ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Gerçekten yani. Ne zaman yani yeni bir şey gelse sürekli Bora'ya çıkıyor. Bak ben sana Bora'nın özelleştirmesini göstereyim. Yunus abi. Videolarda görüyorsundur. Yani ne zaman yeni bir şey açsam sürekli ilk başta Bora'ya çıkıyor.
Evet hatırlıyorum. Hatta böyle aynı destede oluyor. Böyle sıralı Bora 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 hep böyle sürekli Bora çıkıyor.
Aynen aynen. Heh, şimdi bak Bora'ya bak. Evet arkadaşlar. Ark desem böyle. Peki Bora'yla bir oyun atmamız yok mu? Ama böyle güzel bir özel özelleştirelim.
Yani aslında eğlenceli eğlenceli olur.
Baksana.
Bir görmüş oluruz en azından.
Aynen şöyle bir
İzleyenler, izleyenler de bir görür yani.
aynen bir günlük alıyorum arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Bora artı beşti diye hatırlıyorum ama hemen bir bakayım. Bora artı altı arkadaşlar. O da güzel. Hemen şöyle L yüz on beş A üçün yanına alalım ve herkes tek nişancı girelim Yunus abi.
Evet.
Evet şöyle bir maça girelim arkadaşlar ve Bora'mız. Uy, o ne lan?
Çok iyi.
Sesi, sesi duydun mu?
Evet. Çok da güzelmiş ya. Çok eğlenceli aslında.
Lan bu üst eklentiyi değiştirmedik mi?
Hı. Biraz komik olmuş yüksek ses.
Aynen aynen. Ama üst eklentiyi değiştirmiştik sanki ya.
Evet. Başkasını seçmiştik de herhalde olmadı ya.
Aynen aynen. Ya da sesle.
Sesi çok güzel. Öldürme mesajı da çok güzel.
Aha tek atmadı.
Yanında bir şey.
Üf.
Ya tek atmadı ya.
Ama var ya bu sırf sesle oynamak için bile gü- bence güzel bir desen yani.
Lan biri bana deniyor. Ya bir dur ya. Şimdi A W P'nin ve L yüz on beş A üçün seriliğine alıştık ya. Bora çok ağır geliyor. Lan.
Double kill.
Evet bu arada yine tek atmadı.
Triple kill.
Lan dur. Hayır dur, videodayım. Evet.
Alçak namussuz.
Double kill.
Hayır be. Abi çok güzel bir sesi çıkıyor aslında var ya.
Sesi çok güzel. Daha düzgün bir sniper olsaydı çok eğlenceli olurdu ya.
Aynen ya, böyle güzel bir silah çıksaydı iyi olurdu. Yani aslında güzel siyah desenin eklentileri kullanılmış yani böyle.
Triple kill.
Evet. Hayır dur dur dur. Ya dur, arkada ateş ediyor ya. Güzel. Tamam, bıçakçı geldi.
Atış hızı çok düşük ya şeye göre de.
Aynen aynen. Yani buradan on beş kişiyi vurmama bile bence iyi yani. Bir de üst eklentisi de kötü. Ben normalde böyle üst eklentileriyle oynayamam.
Bence Bora'ya göre yine iyi oyuncusu. Çünkü tek atmıyor sürekli yani.
Aynen, bir de tek atmama durumu var.
Evet. Ya ben bunun artı yedisiyle de oynadım. Çok yani hızlı oynayamıyorsun ya.
Ya abi şimdi şöyle artık hani kimse artık bu silahlarla oynamıyor. Herkes L yüz on beş, A üç veya A W P ile oynuyor.
Aynen öyle.
Lan bu sefer de ben tek yemedim. Adam beni orada bak fake verdi biliyor musun? Adam beni buradan bekliyordu.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Aynen.
Double kill.
Adam da yapmaya çalıştı da yapamadı.
Lan açıl artık.
Triple kill.
Bu arada bence gerçekten Bora'ya göre iyi oynuyor. Bora yani oynamak çok zor arkadaşlar bu arada yani.
Evet, aynen.
Tabi alışmakla ala-, alakalı. Şimdi Bora oynayan arkadaşlar da ya ne zoru falan diyordur ama ama yani alışmakla alakalı bu arada.
Ama bu sefer de yine tek atmadı.
Butcher.
Heh.
Var ya bunu kaç defadır vuruyorum bu Bela Hatun'u. Nihayet bir kere vurabilse.
Aynen aynen. Bir de tek tek bir de tek yemiyor.
<chuckles> Ben
O çok sıkıntı yani. Heh.
onun içine dert, et, dert olmuştu zaten seni indirememek.
Bakalım yani Bora'yla vurmak istiyorum aslında ama çok zor yani, oynamak çok zor arkadaşlar. Heh. Artık bir artık bıçak da tek atmıyor.
Bıçak da tek atmıyor artık.
Double kill.
Buna yani ekstradan ekstradan şey kullanmak zorunda kalıyorum hani Bora'yla vurabilmek için.
Yani canı gitmiş olması lazım. Bir bıçak falan atman lazım indirmek için. Ya da H S gitmesi lazım.
Ya baksana bak ben nereye alıyorum?
You lose.
Böyle.
Ya yine evet.
Neyse güzeldi. En azından silahı göstermek amacıyla girdiğimiz bir maçtı yani. Bence güzeldi. Ne diyorsun Yunus abi, senin düşüncelerini alalım.
Bence
Böyle Zula Pass'i beğendin mi? Yeni gelen Zula Pass'le ilgili ne düşünüyorsun?
valla beğendim yani şey güzel. Ödül yağmuru gerçekten çok fazla ödülü var. Öz- Özellikle ücretsiz sen, sen dikkat ettin de mesela belki çoğu dikkat etmemiştir mesela şu özelliğe. Bu sefer ücretsiz kısım gerçekten çok dolu. Hani hiç boşluk yok. Sen seyrettikten sonra ben dikkat ettim.
Aynen.
Gerçekten de öyle hani diğer şeylere göre hiç boşluk yok. Hani ücretsiz de hesabını dizebilirsin hani. Ama tabii al, e, alınırsa bence çok on bin liraya çok uygun.
Aynen.
Yani alt, altındaki ödüllere göre hani çok daha yüksek düzeyde hani kral desteler filan elit desteler gayet güzel bence yani.
Yani tabii içerisi çok dolu. Yani zaten deseni, eldiveni, her şey güzel yani. Ona sözümüz yok arkadaşlar. Hem uygun da yani ve onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar ben zaten canlı yayınlarda Zula Pass dağıtıyorum arkadaşlar. Çekilişler yapıyorum. Yani bu da bu, bunun kazanan da siz olabilirsiniz. Yani bu bundan sonraki canlı yayınlarda da siz kazanabilirsiniz. Dediğim gibi kanala abone olup bildirim zilini açın. Böylelikle canlı yayınlara girdiğim zaman siz de haberdar olursunuz. Biz içeriğini beğendik arkadaşlar. Desen güzel. Ölüm mesajı güzel, sesi güzel, öldürme sesi de güzel. Siz de tabii ne düşünüyorsunuz bunu mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Var mı diyeceğim bir şey Yunus abim?
Sağ olun. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Ama
Gerçekten güzel bir sezon olmuş yani.
aynen biz açıkçası incelerken eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.